Araba almak isteyenler için kötü haber. Zam kapıyı çaldı. Doların yükselmesiyle araç fiyatları ikiye katlandı. Merhabalar, isim soyisim öğrenebilir miyim?
Merhaba, e, Ahmet Furkan Ortaç.
Ahmet Bey, dolardaki sert yükseliş e, araba piyasasını etkiler mi peki?
E, tabii ki etkiler. E, ülke olarak e, biz üretmediğimiz için, hiçbir şey biz üretmediğimiz için
Geçtiğimiz aylarda yüzde yirmi üçlük bir zam söz konusuydu. Doların artmasıyla bu zam ikiye katlanacak diyebilir miyiz?
e, diyebiliriz. Hatta e, bir yüzde yirmilik zam yine bekliyoruz. Bu sadece alıcıyı değil, satıcıyı da etkiliyor.
Firmalar olarak etkileniyorsunuz bu durumdan.
Evet.
E, Son zamanlarda araba fiyatları oldukça yükselişte, doların e, yükselmesinden dolayı. Genç kesim için şu an araba almak hayal oldu diyebilir miyiz?
E, eskiden araç almak kolaydı. E, en azından yani ufak da olsa bir birikim yapabiliyorlardı insanlar. E, ama şimdi ekonomi şartlarından dolayı biraz daha zorlaştı e, ve im- hayal değil imkansız oldu gençler için araba almak. E, araba almak çok zor oldu. E, satmak daha basit geliyor. Yani e, doların artışı vesaire, euronun artışı e, insanlar bunu fırsata çeviriyor. Yani fırsata çeviren de çok insan var.
Araba fiyatlarının artması hem alıcıyı hem satıcıyı etkiledi.
Ben şu an araba sektöründeyim. E, Şanlıurfa'da rentekar işi yapıyorum. E, bütün parçalar üçe katladı. Biz para kazanmıyoruz. Halkımız bu şu, şu durumda çok mağdur.
O zaman e, bu durum alıcı kadar satıcıyı da etkiledi diyebilir miyiz?
Tabii ki. Satıcı sattı, arabayı bir de yerine koyamıyor. E, bu hepimizi etkiliyor. Yani e, dövizin yüksek olması, parçaların ithal olması, dışarıdan gelmesi, yerli üretimin olmaması bu hepimizi etkiliyor.
Bizim ülkemiz şu anda e, üretim konusunda çok düşük bir ülke olduğu için, her şeyimiz ithal olduğu için bu sefer de e, diğer ülkeler, mesela Amerika olsun, e, Almanya olsun, kendi paralarını değerlendiriyorlar yani bize göre.
Son zamanlarda doların artmasıyla birlikte beklenen zam kapıyı çaldı. Gençler için artık araba almak hayal oldu diyebilir miyiz?
İmkansız kesinlikle. Zaten hiçbir şeye dayanmıyor. Bir de arabaya mı vereceğiz? Öyle düşünüyor insan.
Şu an fazlasıyla doların yükseldiğinden arabalar fiyatları çok yüksek. Yani engelli olmam yüzünden, raporumun olması sebebiyle bile sıfır araba alamıyorum maalesef. Nasıl bir yere gidiyoruz, nasıl bir sona gidiyoruz bilmiyorum. Çok yüksek fiyatlar. Sadece araba da değil, her şeyin fiyatları çok yüksek. Umarım.